And wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you want
Evet arkadaşlar, bugün Poop Killer 5 oynayacağız. Yani birkaç video oldu oynamayalı, artık bunun zamanı geldi. Bu sefer hangi mesleği verecekler acaba bana, çok merak ediyorum gerçekten. Arkadaşlar benim Instagram yolunuz düşerse buradan bir el atmayı unutmayın. Yine aynı şekilde TikTok'ta da devam ediyoruz arkadaşlar. Sizleri buralarda da görmek isterim. Ya normalde burada alanım dar olduğu için hareket edemiyorum. Yoksa çok egzantrik girişler yaparım da alanım dar biraz. Ne oldu lan? Nereden başlıyoruz? Bir evde falan başladık. Hayırdır? Hayırdır? Bu da 616'yı izliyor. Gel. Osuruk sesi geldi anasını satayım. Daha yeni başladık lan, ne hemen osuruk sesi gönderiyorsun ya? Ne oluyor şimdi, bu kardeş kim? Ben miyim acaba? Oğlum bu oyunun müzikleri telifli oluyor bak. Yine telif yersem ben bu oyunu tokatlarım. Önceki videoda telif yedim. Ya götü boklu boklu dolanıyor oğlum bu. Aranıyor mu? Burada bir bokluk var arkadaşlar. Poop Killer bu mu? Allah'ım çıldıracağım, boklarla şınav çekiyor. Ya neyin kafasını yaşıyor oğlum bu? Daha oyun başlamamış. Daha yeni başlıyor. Intro vermiş önce.
Here we are, folks.
Aa, dur, bu kim?
I hope you like the chalet. It was the best I could find.
Mike diye biri bana sesleniyor. Oyunu seslendirmeli falan yapmışlar. Oyunda gelişme var. Şu yüz hatlarını bir türlü geliştirmemişler. Adam hala mal mal bakıyor bana. İşte buradayız millet. Umarım şaleyi beğenirsiniz. Bildiğim en iyisiydi. Şale ne oluyor lan?
Ugh, I hope this horrible cottage has at least hot water.
Bu seslendirme güzel olmamış ya. Zaten ben dublaj yapıyorum buna. İngilizceyi okuyarak anlamıyoruz da tutup dinleyerek mi anlayacağız? Sivrisinek ısırıklarıyla doluyum. Umarım bu korkunç kulübede en azından sıcak su vardır. Ha bunlar buraya gelmişler. Burada kalmak için. Öyle desen. Mia demiş. İki kız bir erkek mi gelmişler? Oo. Çok talepkarsın Şam. Çok şey istiyorsun. Şikayet etmeyi bırak da şu muhteşem manzaranın tadını çıkar. Ha iki kız iki erkek gelmişler. Bak burada da bir tane adam var. Bu da anasını satayım cugara içiyor ya. Zaten tadını çıkarmaya başladım. Ha ha ha. Küçük bir doğa parçası içiyorum. Komik değil. Biri şuna bunun komik olmadığını söylesin. Vay canına Josh, bütün gün ot mu içiyorsun? Yok kardeşim, ben gece gündüz sigara içiyorum. <coughs> Sizin gibi 50 lira para vermiyorum. Adıyaman tütün içiyorum. <coughs> Hadi çocuklar, hava kararmadan. Şimdi ben hangisi oldum? Öncekilerin ellerim ayaklarım gözükmüyordu. Bunda gözüküyor bak. Bu güzel olmuş. Ben bunu beğendim. Bu araba da benim mi lan? Oy. Ne diyorsun? Benim de gideyim lan. Lan bir tur sürsem ne vardı? Poop Killer 5'te oyuna bayağı gelişmeler getirmişler yani. Bu da hala cigara içiyor burada. Şurada elinde kamera. Başımıza YouTuber kesildi bu da. Şurada kendi halinde keyfince takılıyor zaten. Şimdi burada benim görevim ne? Ben ne yapacağım şimdi? Burada tuvalet var. Burada bir kapı var. Yatak odası falan.
Güzel. Buraya bir tablo koymuşlar da bunu sanırım ters koymuşlar. Öyle mi bakacağız? İşte sanat dediğim budur. Baş aşağı. Böyle doğa havası gibi bir yere geldik. Buraya da oğlum manyak mı lan bunlar? Ondan sonra niye korktum? Al duvara böyle bir şey asarsan tabi korkarsın. 4 tane yatak var. 4 kişiyiz. İyi. Herkes ayrı ayrı yatıyormuş. Güzel. Ortam iyi. Kızlı erkekli. Ya şu işte hayatta yapamadığımız ortamı oyunda yapıyoruz ya. Bizim ekip bu kadarmış da ben anlamadım. Şimdi ne yapacağız? Herhalde bir şeylerin oluşunu bekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü diğerlerinden azından şeyi bekliyorduk. Müşteri falan bekliyorduk. Watchtower Dream Lake diyor. Bu tarafta bir şey var diyor. Bu tarafa mı gideceğim lan acaba? Of, geziyoruz. Herhalde bu tarafa gideceğim. Çünkü oyuna sınır koymamışlar arkadaşlar. Normalde sınır koyuyorlardı. Watchtower diyor, Dream Lake diyor. Ya şuradan git ya buradan. O ne lan, çatı çutur ses geliyor. Herhalde direkten geliyor. Şu an keşif yapıyoruz. Etrafı keşfediyorum. Farklı bir yer var. Oğlum oyunu bayağı acayip geliştirmişler ha. Poop Killer 5'te bayağı büyük ilerleme var. Buranın anahtarı lazım diyor. Anahtar falan diyor. Oğlum bayağı teferruatlı olmuş bu. Acaba ben nasıl bir son karşılayacak? Böyle bulmacalı gibi bir şey çözeceğim gibi duruyor. Bunu çözersek neyle karşılaşırız acaba? Böyle yeşilliğin otun içinden gidiyoruz. Ama bu tarafa gidemiyorum. Bizim oranın anahtarını bulmamız lazım ama. Oranın anahtarını nereden bulacağız? Acaba oraya hiç gitmeyeceğim. Burayla alakası yok mu?
Ne bileyim abi.
Burada odun falan var herhalde. Odun mu bu? Odun odun. Odunlar falan var burada. Interdicted diyor. Interdicted ne oluyor oğlum? Burada kapalı. Zincirle kilitlenmiş. Acaba öylesine mi yapmışlar burayı böyle gezme alanı biraz geniş olsun diye. Öncekilerde gezme alanımız çok dardı. Ha, çantam varmış. Ben çantamı getirecekmişim arabadan. Ya oğlum öyle söylesene ya. Bunu yukarı mı koyacağız acaba? Hah, çantamı buraya bırakacağım. Tamam. Bura benim yatağımmış. Neyse en azından etrafı keşfetmiş olduk. Neler var onları görmüş olduk. Ha, bunların lafa girmesini bekleyecekmişim.
I think it'll be the only good thing about this place.
Bunlar lafa girdi daha yenice. Sabahtan beri boş dolanıyorum. Niye konuşmadım bu zamana kadar? Duş alacağım sanırım bu yerin tek güzel yanı bu. Banyonuza eşlik edecek birini ister misiniz? Gerçekten çok eğlenceli olacak. Tam bir şerefsiz ya. Sana ne oğlum milletin banyosundan ya? Sen bir aptalsın John. Bu şekilde asla bir kız elde edemezsin. Bence de haklısın abla. Sadece rüyalarında görebilirsin John. Duş alacağım tek başıma. Helal olsun lan kız. İyi lafı yapıştırdı. İyi söyledi. Helal olsun. Oyum sana koyum sana. Yeterince çekişme. Eğlenmek için buraya geldik. Hey John, hadi gidip ateşi yakmak için biraz odun alalım. Hadi ama dostum, harika bir adamı kaçırıyorsun sen. <laughs> Ya sen de şu sigarayı bırak artık ya. Öldün öleceksin, öldün öleceksin ya. Gel lan gidiyoruz yürü. Geliyorsun değil mi? Gel. İşi bıraktığını, boşladığını falan görürsem seni tokatlarım. Gel buraya. Odunun yerini biliyorum ben, gel. Biraz keşif yaptım, öğrendim buraları. Siz orada mal gibi ot içerken ben öğrendim bunları. Şuradan biraz odun alacağız. Al bakayım odun. Bunu götür oraya şimdi, tamam mı? Aa, ben de almışım elime. Gel gidiyoruz. Koskoca 2-3 tane. Lan ben 2 tane aldım, sen bir tane mi aldın? Aa, bu da 2 tane almış. Küfür edecektim var ya, bana ağır verdiği için. İkişer tane koskoca kütük yeter herhalde ya. Tamam, ateşimizi yaktık.
Aa lan! Abicim o sahne koyulur mu buraya? Vay şerefsize bak, Allah belanı versin lan seni. Al. Al geldi. Ben biliyorum böyle bir şey olacağını. Geldi adam. Ya git üstüne başına bir şeyler giy ya.
Kimin keyfine göre.
En azından su sıcaktı. Soğuk duş almak çok kötü olurdu. Ya senin takıldığın yerlere tüküreyim. Oğlum John seni izliyordu lan.
I really need to take a shit.
Sen konuşma lan şerefsiz. Milletin ırzına geçecek, ırz düşmanı. Duşta bir saatten fazla kaldın. Gerçekten sıçmam gerek. Bizi tehlikeye götüren adam belli oldu. Her grupta bir tane salak olur, o da bu. İğrenç John, bunu konuşmak zorunda mısın? Ben de harbi cool takılıyorum. Bak elime de almışım içkiyi. Adamın konuşması bile rahat. Rahatlayın çocuklar, biraz huzura ne dersiniz? Eğer John bu kadar aptalca davranmayı bırakırsa. Biz niye getirdik oğlum bunu aramıza? Kesin arabanın sahibi John'dur. Mecburluktan getirmişizdir var ya, yoksa getirmeyiz bunu. Affedersiniz, otumu içerken huzur içinde sıçacağım. Ya git pislik herif. Ya burada osurmaya başladın zaten. Burada sıçmaya başladın. Lak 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 osuruyor. Dışarıdan da ayak sesi geliyor. Kesin Poop Killer yaklaşıyor. Al işte çatır çutur sıçıyor ya. Nasıl kokuyor leş gibi ya. Buraya kadar hissettim kokusunu ya. Yeter sıç artık, bitir sıç. Allah belanı versin ya. Ha? Olacak olan buydu. Poop Killer sana bassın da göreyim. Bas lan ona, zaten aramızda gereksizdi. Poop Killer bastın mı lan ona? Hala sıçıyor ya. Poop Killer şuna bas, gözünü severim. Bas da bitir şunu.
Feeling a toilet's clogged, but I swear it wasn't my fault.
Basmamış lan. Kendimi çok daha hafif hissediyorum. Tuvalet tıkandı ama yemin ederim ki benim hatam değildi. Allah belanı versin. Gol gibi sıçtın değil mi oraya? Sıça sıça batırdın orayı.
Going to use the
<laughs> Sövüyor sövüyor, çok pis sövdü. Hak etti mi o da? Şimdi biz nasıl tuvaleti kullanacağız? O ne lan? Yere katlarla bok düştü. Bizimle dalga geçen bir köylü olmalı burada. Bu tüm kulübeyi bok kokusuyla kirlettin. Gerçekten çok gerginsin. Rahatlamak için biraz sigara içmek ister misin? Kendi içtiği yetmezmiş gibi bir de teklif ediyor ya. Hadi beyler unutalım gitsin. Ben yatıyorum. Yarın kavga etmeden tatilimizin tadını çıkaracağız.
Ne oluyor lan?
Sesim de bir hoş oldu iyice var ya, böyle inceltiyorum ya sesimi. Go to your bed diyor. Git yatağına yat. Tamam. Gidip yatağımıza yatacağız. Allah belanı versin. Bok gibi kod. Abi seni parayla mı gönderdiler? Bizim aramıza ne yaptılar? Bir osuruyorsun, bir sıçıyorsun, bir kokutuyorsun, bir de horluyorsun. Nasıl horluyor öyle ya? Sesinden yatılmaz şimdi bunun. Lan ne oldu? Arabanın içi sineklerle dolu. Ya Poop Killer gel lan şunu götür lan. Valla. Aha ne oluyor? Mia'nın sesi bu. Mia'ya bakmam lazım. Mia? Mia? Kızlar burada yok. Kızlar nerede? Kızlar ne oluyor? Ne oluyor burada? Çabuk anlatın olayı. Bilmiyorum, sadece bir çığlık duydum ve uyandığımda Mia gitmişti. Mia'ya ne oldu oğlum kadına? Rahatlayın çocuklar, ormanda sıçmış olmalı. <laughs> Bu ciddi bir şey Josh, bunu bulmamız gerek. Kusura bakma kardeşim, o zaman onu arayalım. Gerçek bir adam olduğunu göster Jones ve git Mia'yı bul. Belki sana daha sonra bir ödül veririm. Bak böyle bir teklif yapmayacaktın Samantha. Uyuyan ayıyı uyandırıyorum, ben sana söyleyeyim. Sen de az değilsin ha. Bu da az değil, tam bir kaşar.
Hey, hey!
Gel lan Josh, gidiyoruz. Şu kanları takip edeceğiz. Lan! Mia'yı öldürmüş. Aman tanrım.
Man, am I really high or is she really dead?
Yardıma ihtiyacımız var. Aman tanrım, yardıma ihtiyacımız var.
Now is not a good time for this, Josh.
Polis aramamız lazım.
He is fucking dead.
Ya bir susun da Türkçe'ye çevireyim ya. Ne çok konuşuyorsunuz oğlum.
Let's go back.
Aman tanrım dostum, buna inanamıyorum. Sanırım midem bulanıyor, kusacağım. Gel oğlum gel. Bizim polis aramamız lazım. Çabuk gel. Burada çok değişik bir şeyler var. Bu kıza bunu yapan bize neler yapmaz. Gel. Ne oldu, Mia'yı bulabildin mi? Bulduk bulduk, öldürmüşler. Bu senin hatan John. Tuvaletin 10 kilo bok ile tıkadın. Şimdi pop katili bizi öldürmeye geldi. Siz nereden biliyorsunuz lan Pop Killer'ı? Pop Killer mı? Kaka katili mi? Bu da ne? Benim bokumun bununla ne alakası var? Evet Josh, efsaneye göre eğer sıçarsan ve sifonu çekmezsen kaka katili seni öldürmeye geliyor. Tamam da oğlum, o sıçtı. Kızı niye öldürdüler? Ben onu anlamadım yani. Git sıçanı öldür. Kızın ne suçu var? Bak Bok Killer geldi. Bok Killer geldi. Bok Killer sıçtık. Bize basacak Bok Killer. Ben size demedim mi? Yine giriyor slow motion. Yine slow motion giriyor. Artık karakterle sabit durmuyor. İzliyor slow motion. Gitti aramızdaki en güzel kıza fırlattı.
Shit.
Aramızdaki en güzel kızı gitti öldürdü. Şimdi kimiz?
Ay anasını.
Lanet olsun, sen öldü John. Kahretsin, bilmiyorum dostum. Yardıma ihtiyacımız var. Yakınlarda bir tane kule var. O kuleye gitmek için bir tane anahtara ihtiyacımız var. Ya benim anlamadığım şey şu. Öldür öldür de kızı niye öldürüyorsun? Şu yanımdaki malı öldür. Bu malla tek kaldım ya. Bu anahtarın bir kopyası olmalı. Hadi bakalım. Şimdi bizden anahtarı bulmamızı istiyor. Ah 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 Samantha. Senin gibi gerizekalının yüzüne fıstık gibi karı öldü ya. Şimdi bu anahtarı bulmamız lazım. Nereden bulacağız bu anahtarı? Ben oğlum buralara bakmıştım, araştırmıştım aslında da buralarda hiçbir şey bulamamıştım. Üf, tuvalete bok götürüyor. Anasını bellemiş tuvaletin ya. Buralarda anahtar yok. Kendi odamızda falan mı acaba? Buralarda da yok. Aa bir dakika dur. Acaba tablolarda falan mı var? Aha tablo düzlendi. Bunlarla ilgili bir şey mi var acaba? Ne oluyor? Ne yazmışlar oğlum buraya böyle? Savaşçı ölümü yatıyor baş aşağıdaydı diyor. Lanetli çocuk yere bakıyordu, orada bir şey varmış gibi görünüyor diyor. Hoca da öylece durup gözlerini pencereye dikti diyor. Şimdi bu çocuk aşağı bakacak. Herhalde bundan mı bahsediyor acaba? Bu cadı gözlerini pencereye dikti. Bir tablo daha mı var? Ha şu. Aha bir yer açtık. Anahtarı buldum. Tamam, çözdük bu şeyi.
Found the key.
Anahtarı buldum, hadi gidelim. Yani sen de gerçekten çok yardımcı oldun ama neyse gel bakalım. Poop Killer 5 gerçekten güzelmiş. 1, 2, 3, 4. 4'ü sayma. 4 çok berbattı. Çok kötü bir iş yapıyorduk 4'te. Yani 1, 2, 3 idare ederdi ama.
Hala mı sıçıyorsun lan sen? Osuruk sesi duyuyorum ben. Senden mi geliyor lan o? Yani 1 2 3 yine de güzeldi ama en uzun oyun en güzeli buydu bak. Bizi gezdiriyor, dolaştırıyor. Açtım burayı. Gel gel gel. Beni takip et. Bak mesafeyi uzaklaştırma. Nereye gidiyorsun gerisi? Ha tamam. Mesafeyi açma bak. Sonra Pop Killer sana da basar. Ben bile bir şey yapamam yani. Şu kuleye mi çıkacağız? Kuleyle oyunun ne alakası var oğlum? Sen olmuş 2024. Hala mı telefon taşımıyoruz cebimizde? Kuleye çıkıp kuleden haber vereceğiz herhalde. Josh burada bekle. Bana gözcülük mü yap diyor.
Do you want me to stay here alone?
Bu ucube bizi kovalarken burada tek başıma mı kalmamı istiyorsun diyor. Ha aynısını öyle söylemiş, tamam. Burada nöbet tutmanı istiyorum. Eğer geri dönersem kuleye 90'la çıkarsın. Tamam kardeşim fazla uzatma. Tamam tamam burada bekle. Bir şey olursa yanıma gelirsin sen. Ben şimdi yukarı çıkıp neyin ne olduğuna bakacağım. Burada bir mum var. Burada bir şey var. Bu ne lan?
This should be helpful.
Oo silah buldum. Bize yardımcı olacak diyor. Flash buldum. Vay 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 vay. Oğlum bayağı bir şey bulduk ha. Dur bekle. Şurada da bir şey var. Buranın şifresini istiyor benden. Ne olabilir buranın şifresi? Buranın şifresini nereden bulacağız ya? Bir dakika dur bakayım. Acaba radyoyu dinleyip... Radyo da çalışmıyor. Radyo mu söyleyecek acaba bize dedim de. Burada başka gidebileceğimiz bir yer var mı ki? Şunun fener tuttuğu yere bakarsak. Burada da bir şey yok. Neyse en azından elimize silah aldık. Pop Killer gelirse kafasına basarım ben bunun. Da bizim oğlan nerede? Bizim oğlan nereye kayboldu oğlum?
No, don't kill me. I can give you some good weed.
Beni öldürme, ben iyi biriyim diyor. Yapma yapma. Gel gel gel. Aman aman.
Why, you son of a bitch?
Öl lan. Öl lan. Sürtük pislik seni. Kaçacağım mı ben buradan? Ne yapacağım şimdi? Ne oluyor oğlum, bu ses niye böyle yükselip alçalıyor ya?
This should be helpful.
Yardıma mı ihtiyacı var? Bir şey dedi de anlamadım orayı. İngilizcem o kadar değil, iyi değil arkadaşlar. Kesici almışım. Bir dakika, yukarıdaki şeyi ondan açabilirim. Vay be, Pop Killer'ı da öldürdük ya. Olaya bak. Kesici aleti burada kullanamıyoruz mu? Tamam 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 tamam. Buradan kaçmak için o zincirle bağlanmış bir yer vardı ya arkadaşlar. Oraya gideceğim. Başka Pop Killer yok herhalde. Bir tane Pop Killer vardı, onu da öldürdük. Şimdi kaçıyoruz. Gerçi canlanıp gelecek hali yoktur herhalde. De bunun işi belli olmaz. Biz yine de sağımıza solumuza iyi dikkat edelim. Göte mukayyet olalım. Bu tarafa gitmeyeceğiz. Geri döneceğiz. Şu taraftaydı o zincirli yer. Bütün arkadaşlarım öldü. Bir ben kaldım burada. Hayat böyle işte arkadaşlar. Bir bakmışsın hemen tek başına kalmışsın işte. Ama Pop Killer da bu kadar basit ölmemeliydi bence. Hemen öldü anasını satayım. Altımızda arabamız var. Ben niye yürüyerek gidiyorum? Yani araba boklu olsa da kullanılmıyor mu abi? Düz ilerliyorum hala. Nereye gittiğimi inan bilmiyorum. Şu karşıda ev gibi bir şey var. Karşıda bir araba var. Burası neresi? Burası kimin malikanesi? Bu da mı ölmüş? Bu da ölmüş diyor. Bok katili bunu da öldürmüş. Aç kapıyı. Şimdi buraya kadar geldik. Nottan şifreyi bulup geri gidersek sizin yaptığınız oyunu 4425'miş şifre. Arabaya bineyim gideyim bari. Kapı kilitli diyor. Arabanın anahtarı nerede? Arabanın anahtarı da onun içinde mi? Yuh ya, buradan oraya gideceğim. Arabanın anahtarını alıp geri buraya geleceğim. Şifre 4425. Yani 4425'miş şifre. Burada adamı nasıl öldürüp sakladın lan? Nereye sakladı adamı bu? Her yere herkesi katletmiş. Bu zamana kadar 5 bölümdür önüne gelene sapladı. Ama işte bilmediği bir şey vardı. Burada Halit Enes vardı. O da ona sapladı.
Erkek ya.
Burada Yapma. Yapma.
Shit! His body is gone.
Pop Killer nerede oğlum?
This bastard is still alive.
Kaka katili gitmiş. Nasıl ölmedi oğlum bu adam ya? Nasıl canlı hala? Ben vurdum onu. Şunu 4 4 25 yapacağız. Açtım şifreyi. Kimse gelmiyor değil mi? Arabanın anahtarıyla pompalı mermisi mi bulduk? Pompalı mermisiyle araba anahtarı buldum. Burayı terk edeceğiz. Pop Killer bir yerden gelip de bana basmasa iyiydi bari. Şimdi biraz biraz korkmadım değil yani. Arka planda ses de adamı ürpertiyor. Ananı. Vuruyorum bir de kaçıyor ya. Nereye kaçtın lan? Bak ya ölmüyor oğlum. Sağım solum iyice dikkat etmem lazım. Her an her yerden çıkıp gelebilir. Oyunun hassasiyeti biraz değişik ama idare edeceğiz. O Pop Killer'ın beni yakalamaması lazım. Geliyor, bir yerden geliyor. Ananı! Abi nasıl öldüm ya? Karşımdan geliyormuş. Ben de arkamdan geliyor sandım. Bu devamlı karşımdan gelecek değil mi? İnşallah devamlı karşımdan gelir. Çünkü sağa sola dönmekte zorlandırıyor biraz oyun beni. Şuradan bir tur çıkacak bak. Yat aşağı. Bir de vuruyorum geri kaçıyor ya. Ölmüyor da. Vuruyorum kaçıyor. Az önce de vurmuştum sanki ben. Vurmuştum ama ölmedi. Şurada bir daha gelecek. Ya ben arkamdan gelir diye şüpheleniyordum da bak geliyor. Hah kaybol. Ben de mi altıma sıçıyorum? Ne yapıyorum? Osuruk sesi gelip duruyor. Şuradan bir yerden çıkarsa şimdi. Yok tamam yok. Çıkmadı çıkmadı. Çıkmadı. Çalılara yakın gitmeyeceğim. Ortalı duracağım. Sağım solum sobe. Ananı nereden geliyor? Buradan geliyor. Yat. Sanki bir yerden daha geliyor. Yok tamam. Ya işte her tarafımdan gelebilir böyle yerlerde. Dikkat etmem lazım. Bak yine geliyor. Kaybol lan. 5 oyundur ne çektirdin bize ya. Bir daha gelirsen bu sefer harbi bütün mermileri üstüne boşaltırım. Gene geliyor, gene geliyor. Git lan, git lan. Bir defa değdiği zaman bir daha değmiyor ya. Abi çok otluk var ya. Nereden çıkacağı belli değil. Bir daha gelecek kesin. Gelmedi lan. Ya Allah altıma sıçtım ya. Karşıma geldi. Elimde pompalı var. Hiçbir şey yapamaz bence. Aha ne diyor? Arkadaşlarınızı zombi olarak çağırın. Kaydı durdurun. Katil ile yüzleş. Osuruktan güç al. Ya bunlar nasıl bir şeyler abi? Arkadaşlarımı zombi olarak çağırıyorum. Bütün seçenekleri deneyeceğim ne olursa diyor.
I summon my dead friends. Come back, it's time for revenge.
Ses tonu falan değişti. Saldırı zamanı diyor. Saldırın oğlum. Basın oğlum ona. Beni de yerlerse şimdi. Ya şu da her tarafa boklu boklu yürüyor ya. Şimdi bir de diğer şıkları deneyeceğim arkadaşlar. Onu gördük, ne olduğunu gördük. Adamı bildiğin çiğ çiğ yediler. Tam yerinden başlattı var ya.
Şimdi burada diğer seçenekte ne diyordu? Kaydı durdur diyor. Oğlum kaydı durdur dersen benim kendi kaydım gitmesin ha.
Oh my gosh. Cut.
Ne oluyor la?
Damn, guys, you can do better, right? <laughs> This movie is going to be crap.
Direktör diyor.
Maybe Poop Killer 6 is better than this shit.
Lanet olsun çocuklar, daha iyisini yapabiliriz değil mi?
Anyway, thanks guys.
Bu film berbat olacak.
Until next time.
Belki de Poop Killer 6 bundan daha iyi olacak diyor. Gerçekten çok tuhaf bir sahneyle karşılaştık az önce. Kaydı durdur seçeneğini de ilk defa gördüm. Şimdi bir sonrakine bakacağız. Şimdi merak ettiğimiz bir iki seçenek kaldı. Onlara da baktığımız zaman rahatlamış olacağız. Katil ile yüzleş diyor. Katil ile yüzleş dersem ne olacak acaba? Savaşacağız mı bu mu? Öldürürüm oğlum ben bunu. Ölmüyor lan bu. Ananı mermim bitti. Nasıl öldüreceğim oğlum ben bunu? Lan mermileri koymuşlar yere. Lan mermileri niye yere atarsınız anlamıyorum ki. Al lan. Lan. Lan niye sıkmıyor oğlum bu silah? Şunu da alırsam bütün mermileri almış olacağım. Gel lan. Al şunu da. Şunu da al. Ananı kaç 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 kaç. Lan bu tarafa gidemiyorum. Lan vuruyor bana, vuruyor bana. Senin Allah belanı versin. Lan öl artık öl. Kaç tane mermi sıktım öl. Bir de yavaşlamıyor da hiç ya. İnsan bir yavaşlar anasını satayım. Az bir şey mesafeyi açıyorum hemen geri kapatıyor sıkacağım zaman. 3 tane kaldı. Ananı vurma lan, vurma lan, vurma lan. Son bir mermi. Öl artık, ölmüyor. Ölmüyor, sıçtık. Lan ne yapacağım, ne yapacağım? Arabaya bin kaç. Ananı.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Abi bir sürü mermi sıktım. Niye ölmüyor bu? Orada sadece savaşıyoruz arkadaşlar yani. Osuruk gücüyle saldır.
I invoke the power of the stink fart!
Ne değişik değişik hareketler yapıyor. Adam kahrından öldü. Ya Poop Killer serisi gerçekten çok saçma. Ama ne bileyim yani kendisini oynattırıyor. Zorla kendini oynattırıyor yani. Evet dostlar, bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.